Ortaya çıkmıştır ve böyle de yoluna devam ediyor. Siverek Belediye Başkanlığı bizdeydi. Şimdi belediye başkanımızın istifası nedeniyle boşalan belediye başkanlığı için orada Ayşe Çakmak hanımefendi iki üniversite bitirdi. Şimdi üçüncü üniversiteyi bitiriyor. Ve bugün yapılan oylamalar neticesinde üçüncü turda Ayşe Çakmak seçildi. Tabii bir saat 2 saat kadar önce bitti. Aslında bugün onun da aramızda olmasını çok arzu ederdim. İnşallah şöyle ilk il başkanları toplantısında Ayşe Hanım'ın da aramızda olmasıyla, Fatma Hanım kıskanmazsın herhalde. Kıskanma. Ve gerçekten çok da hanımefendi, dün kendisini davet ettim ve Kasım Gülpınar kardeşimiz, öbür tarafta Elazığ eski belediye başkanımız, il başkanımız birlikte geldiler. Kendileriyle de görüştük ve görüştükten sonra da kendilerini uğurladık ve bu sabah yapılan çalışmalardan sonra da seçimi muhalefet toparlandı. Bir şeyler yapmaya çalıştı ama 24 oyla hamdolsun Ayşe kardeşimiz kazanmış oldu. Hayırlısı olsun. Tabii Şanlıurfa'da böyle bir adımın atılmış olması çok çok önemli. Onun için de belediye başkanlarımız olarak bu sayının da artması böyle bir dönemde isabetli bir adım oldu. Ve kadınlarımızın gönlündeki yerimizi ne kadar sağlam tutarsak, ülke ve millet olarak yürüttüğümüz tarihi mücadeleyi o derece güçlü sürdüreceğimizden şüphe duymuyorum. Bir kez daha Türk kadınının seçme ve seçilme hakkını elde etmesinin 86. yıl dönümünde tüm kadınlarımıza sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanım, tensip buyurursanız zatı devletlerine ve kıymetli hanımefendiye bir hediye takdimimiz olacak. Kıymetli hanımefendiyi de kürsüyü teşrifleri için arz ediyorum efendim ve hediye